Gidecek daha çok yolumuz varmış gibi geliyor.
Biliyorum. Ama ne kadar ilerlediğimize bir bak.
Ben artık bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Hiçbir zaman bir ev bulamayacağım.
Dinle. Kimi zaman zihnin sana oyunlar oynar. Sana iyi olmadığını söyler. Umut kalmadığını. Ama şunu öğrendim ki sen seviliyorsun ve önemlisin. Bu dünyaya başka kimsede olmayan şeyler getiriyorsun. Biraz daha dayan.
Aa, hayır. Gözyaşı sebepsiz yere akmaz. Onlar senin gücündür. Zayıflığın değil.